Bakın, şirk böyle bir felakettir. Ümmetimi mahvedecek felaket sinsi şirktir diyor Cenab-ı Peygamber. En çok bundan korkuyorum diyor. Artık Kabe'de gidip Lata, Menata, Hüzza'ya, Ubel'e tapmazlar diyor. O bitti. Maskeli şirk ümmetimi mahvedecek. En çok bundan korkuyorum diyor. Onu da nasıl olduğunu demin söyledim. İşte bu. Siz bir defa şirke ayağınızı kaptırdınız mı candaşım? Şirk bir defa bir biçimde bir yerinize bir ilmik atıp sizi bir yakaladı mı bittiniz. Şimdi benim, hadi biraz da reklam yapayım. Bu halk için bu reklamı yapayım. Gecikti biraz ama Allah'ın izniyle herhalde bir iki hafta içinde elimizde olur. Çıkacak kitabım, hayati önemde gördüğüm Şirk. Tam adıyla kitap, Din Maskeli Allah Düşmanlığı. Bu tabiri de Kur'an'dan aldım. Müşrikleri Kur'an-ı Kerim Allah düşmanı olarak ilan ediyor. Bunun sinsi ve maskeli olanı en tehlikeli Allah düşmanı. Bunları deşifre edeceksin.